Hidayet Bey merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Hidayet Eren Sobacı, Ankara doğumluyum. Şu an tam zamanlı bir kuruluşta çalışıyorum. Lise öğrenimimi Gazi Üniversitesi'nde bitirip üniversite sırasıyla Çankaya Bilkent Üniversitesi'nde derece yaparaktan ve yüksek şeref öğrenci sıfatlarıyla bitirdim.
Hem iş hem sınav süreci nasıl atlatıldı?
Daha önce 5 kez YDS'den 96, 93, 92, 91, 90 şeklinde 90 üzeri puanlar almış. Yani A kategorisi, çok iyi İngilizce genel kategorisi puanlar almıştım. Ama bu sefer YÖKDİL hazırlanırken çok fazla vaktim yoktu. İş yoğunluğum dolayısıyla çok fazla vaktim yoktu. Ben de bu az olan vaktimi verimli değerlendirmek adına tek hocama kaydoldum. Alper Hoca'nın derslerini videolardan izledim ve geçmiş yıllarda YDS'den çözmüş olduğu sorulardan çok faydalandım.
YÖKDİL Sosyal Bilimler sınavından kaç puan aldınız?
YÖKDİL Sosyal 2017 Sonbahar YÖKDİL Sosyal Bilimler'den tek uzemin büyük gayreti ve özverisiyle birlikte 96.25 puan almayı başardım.
YÖKDİL ve YDS sınavları arasında nasıl farklılıklar vardı?
YDS'nin YÖKDİL'den çok daha zor bir sınav olduğunu düşünüyorum. Yani YÖKDİL'e insanların tek uzem vasıtasıyla girmesine ve bundan asla çekinmemeleri gerektiğini düşünüyorum. YÖKDİL şöyle ki YÖKDİL'de 2017 sonbahar YÖKDİL sınavında mesela çoğu insanın zorlandığı paragraf soruları 20 sorudan 15 soruya indirmişler ve çoğu insanın kolay yaptığı kelime tamamlama soruları, yani çok kısa İngilizce kelimelerden oluşan, cümlelerden oluşan kelime tamamlama sorularını 16 sorudan 20 soruya çıkarmışlar. Yani bu da YÖKDİL'in formatının bir YDS'den çok daha kolay olduğunu gösteriyor. Ayrıca YÖKDİL'de insanlar sosyal bilimler, fen bilimleri, sağlık bilimleri gibi kendi en iyi bildiği ve en aşina olduğu bölümlerden girdiğinden dolayı bu YÖKDİL sınavı YDS'ye göre, YDS genel kapsamlı sınava göre çok daha kolay yapıyorlar. Buna ilaveten YDS'deki kelimelerin ağırlığı ve karmaşıklığı YÖKDİL'e göre çok daha fazla. Yani bu sınavlar YDS ve YÖKDİL gibi sınavlar bir nevi kelime bilgisine, yani okuduğu anlamaya dair sınavlar olduğundan dolayı kelime bilgisinin zorluk derecesinin hafif olması YÖKDİL açısından bir avantajdır.
Bu alanda neden online eğitim tercih ettiniz?
Online eğitim faydalı olduğunu düşünüyorum çünkü online eğitim şu konularda yarar sağlar diye düşünüyorum. Online eğitim öğrenci merkezli bir sistemdir. Yani bu da online eğitim sayesinde öğrencilerin konulara dair kavramasını sağlar. Online eğitim ayrıca öğrencilerin zamanını daha etkin ve verimli bir şekilde kullanmasını sağlar. Mesela örnek veriyorum, ulaşımda öğrencilerin boş harcadığı vakitleri evinde ev rahatlığıyla öğrenciler online videolar izleyerekten değerlendirmiş olurlar. Ayrıca online eğitimin örgün eğitime göre daha az maliyetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü örnek vermek gerekirse örgün eğitimin her gün katlanmak zorunda oldukları kantinde yemek yeme, ya da işte ulaşım maliyetleri gibi maliyetlere online eğitimde öğrenciler katlanmazlar. Bu da zaten online eğitimin maliyetini düşürüyor. Ve benim gibi İngilizce çalışmak için çok az vakti olanlar online eğitime kaydolarak da kendileri gün içerisinde zaman yaratmış oluyorlar. Online eğitim ayrıca teknolojik imkanlar sunarak insanları konuları daha iyi kavratıyorlar.
Tekuzem'le nasıl tanıştınız ve size ne gibi faydaları oldu?
Tekuzem konusunda bir arkadaşım bana bir uzaktan eğitimden fayda gördüğünü söylemişti ve benim uzaktan eğitimden yararlanmam gerektiğinden bahsetmişti. Ben de buna istinaden YÖKDİL'e uzaktan eğitimiyle yani Tekuzem ile birlikte hazırlanmayı düşündüm. Tekuzem'in web sitesini inceledim ve Tekuzem'in uzmanlaşmış eğitim anlayışıyla bu işi başarabileceğimi anladım ve sonuç zaten böyle oldu.
YÖKDİL sınavına hazırlanan adaylara neler tavsiye edersiniz?
YÖKDİL sınavına hazırlık yapanlara tavsiyem şunlar olacaktır. YÖKDİL sınavında önemli olan, YÖKDİL YDS gibi sınavda önemli olan kelime bilgisi. Yani kelime bilginiz dar bir kapsamlı olursa bu sınavda başaramazsınız. Diyelim kendinize her gün 30-50 kelime hedefi koyun ve bunları her ertesi gün sabahleyin kümülatif bir şekilde tekrar edin ve bunları zihninize yerleştirmiş olursunuz böylece. Yani kendinize bir yöntem bulmanız lazım kelime ezberleme konusunda. Keza YDS ve YÖKDİL kelime bilgisinin kapsamlı geniş olmadığı yapılabilecek sınavlar değildir. Ayrıca bu YDS YÖKDİL konusunda İngilizce web sitelerindeki materyalleri, yani makale, dergi, gazete gibi materyalleri bol bol okusunlar ve hatta bunları Türkçe çevirsinler. Bu da YDS ve YÖKDİL için elzem olan bu okuduğunu anlamayı bir derece kadar başarmana yardımcı olur öğrencilerin. Son tavsiyem ise şu olacak. Kesinlikle uzaktan eğitimden ve YÖKDİL'den kaçınmasınlar, yani korkmasınlar bu sınavlardan. Çünkü sıkı çalışarak ve uzaktan eğitimin sağladığı faydalar ile ben iyi puan alacaklarına, benim gibi iyi puan alacaklarına inanıyorum ve kendileri iyi bir akademik kariyer hazırlayacaklarına inanıyorum.
Tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Rica ederim. Çok teşekkür. Ben de size teşekkür ederim.